20 tane,
Herkese merhaba arkadaşlar.
10 tane kasar oldu.
Bugün sizinle
Ondan geri boyun dolusu altın. Öyle sokaklarda gezdiriyorduk akşamında.
Realmcraft oynuyoruz.
Geldi mi gelin gezdirmeye götürüyorlar.
Bunda da silahları göstereceğiz. Sonra like atmayı unutmayınız. İlk önce 3 blokla başlayacağız. 5 blok, 10 blok, 25 blok, 50 blok, 100 blok ve sonda ne kadar olacak?
Ha?
Hadi
Bir tane.
bunu görelim. Bir dakika.
Erkin'e diyorum işte.
Ya.
Konuşmuşlar da.
Şimdi
Şey diyor, burayı ayarlamam lazım diyor. Dedim sen onu beklerken dedim almazlar biliyorsun dedim.
reklam.
Orayı neye ayarladı? Hiçbir para vermiyorlar, pul bile vermiyorlar ya.
Şey yapıyormuş, neydi o, yeni bir bina yapmak istiyormuş.
Reklam arkadaşlar.
Dedim söylemedim dedim, ayarlasınlar dedim bir an önce.
Reklama atlayacağım bir kere.
Öyle ya.
Söylemedim daha bugün. Ne zaman söyleyeceğim?
İyi söylemişsin. Ben bu işi kaçırma bir daha.
Böyle bir iş gözü kapalı kabul ediyor. Manyak. Orayı da düşünüyor.
Evet.
He dayım diyor, ben dedi gözüm kapalı düşünmem bunu dedi.
Geldik.
Direkt giderim dedi. Yani Ufuk enişte şey dedi diyor.
Şimdi sonunda.
İşine bakacaksın ya.
Sen ne zaman geleceksen gel işte şey ayarlarız dedi diyor.
Şimdi 3 blok.
Ya dedim Ufuk enişte patron mu dedim. Değil. Patron alabilir deyiverecek dedim.
Ama ilk önce bir şey düzeltmem gerek.
Aynen. Ne yapacak dedim. İlla bunu alalım mı yapacak?
Ben internetimi kapatmayacağım.
Diyemez dedim.
Gel dediği zaman gideceksin. Salak mı bu?
Şimdi atıyorum.
Bilmiyorum. Böyle bir iş değerlendirilir.
Şöyle hoppa.
Orayı düşünüyor mu onu? Kaç
Çok kolaydı.
Yani
aydır parasızsınız?
5 blok.
evet.
İki tane çocuğum var okulda.
Hoppa. Atladık.
O düşünmez, sen hiç düşünme ya.
Zaten ebem diyor şey yapacakmış neydi o çalıştırmayacakmış da başka iş ek iş yapacakmış bir de hem oraya gideceğim diyor hem de başka ek iş yapacak.
Ve 10 blok. Hop düştüm.
Oraya odaklansın, oraya yansın götürsün.
Aynen ben de yap dedim yani ne yapacaksan. Artık benim çalışamayacağını anladım diyor.
25 blok.
Çünkü hastaneden çıktı.
Tamam bakalım.
Çıkamayacak onlar. Çıksa da geri tekrar gidecekler.
Öyle.
Kimseye kalıyor
Çık. Çıktık. Tıp. Oo. En son merak ediyor musunuz arkadaşlar?
Oraya bu işi kaçırmak.
Sıradakine geliyoruz.
Abin de elin ağzına baktı, kimse biri borcum vardı, biri oğlum asker dedi, çıkmadılar.
50 blok. Bakalım.
Abin çıktığı kaldı. Şimdi emekli olacağız. Geri zekalı.
Şimdi çıkıyoruz.
Elin ağzına pek bakıyor bunlar ya.
Biraz uzun sürdü arkadaşlar çıkmaz.
Bir de 6 aydır maaş almıyor zaten.
Hop.
Diyorum ya parayı parça parça veriyor.
Şimdi gidelim.
Maaşı Neyini idare ettik? 6 aydır. Almış işte o şey Yerine alsınlar yanına diye. Dedim madem söyle. Onlar da alsın yerine.
Gidelim. Ve 100 blok. 100 blok.
Ne güzel bak araba verilmiş, her şey verilmiş. Gitsin çoluğun çocuğun gezdirsin.
Bakalım. Çıkalım, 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 çıkalım.
Çoluk çocuk evin ardına bakıyor. Ben burayı
Çıkalım.
devlet sanki kaçıramadım hiç.
Çıkalım. Çıkalım.
Kafam yerine geldi benim böyle oldu.
Ve geldik. Ay
İşte yerine geliyordu,
Tutuyorum kendimi
oyunum çok yüksek
sonradan geliyor.
tutuyorum bak.
gözüküyor.
Evimiz yok tutuyorum.
Evet, atlayalım. Oo.
Ekmek de akşam zannetti.
Oo, bayağı bir atladık.
Akacak zannettim diyor. Böyle akar akar kesildi bir anda oldu.
Bayağı bir atladık arkadaşlar.
Bak ora bakmadım, başka yerden bulmuş iş.
Kesildi zannettim evimizi, arabamızı alalım dedim.
Şimdi en sona geldik arkadaşlar.
Başka işe gitmiş sen de. Onlarınki ocakta açılmış. Bir de dibinde. Ben tutuyorum.
Ve sınıra kadar geldik.
Kendimi tutuyorum.
Son sınırda sınıra kadar.
Onun yeti kaçırmamak için.
Yani 100'den daha fazla.
Kaçarsa da maaşını vermeyecek herhalde. Zaten
Hadi bakalım çıkalım.
hiç yerinden parası
Burayı ben tamamlayamamıştım bir dakika arkadaşlar.
Parası.
Ve arkadaşlar.
Onlar da tuttular. Tutsan ne oluyor oğlum?
Bakın 100.
Sen oğlum için kendini.
30 senedir çalışıyorum. Bak bir tane arkadaş edinebildim. Niye edinemedim ben arkadaş?
Bakın 100'den daha fazla yüksekte.
İşe yarar insan yok.
Bakın atıyorum.
İşe yarar insan yok.
Biliyor herkes insandır ya.
3, 2, 1. Hop. Burada
Ki bu en iyi arkadaşım var. Söylemiyorum hatta.
düşüyorum.
En iyi arkadaşım.
Hoppa.
Söylemiyorum. Ben onu herkes anlasın bana söylemiyorum.
Evet, herkese görüşürüz arkadaşlar.
En iyi arkadaşım nerede?
Kanalıma like atmayı unutmayın. Görüşürüz.